Ederiz birazdan. Ömer Bey, beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum efendim. Tekrardan hayırlı yayınlar diliyorum.
Ha, şimdi biz de sizi daha iyi duyabiliyoruz. Özellikle süt meselesinde ne oluyor diye sormuştuk size. Ee, biz de anlamıyoruz dediniz. Doğru mu duyduk acaba?
Evet efendim, ne gariptir ki bizden sütü dört liraya, dört buçuk liraya alıyorlar.
Buyurun.
Bakın özellikle ifade ediyorum. Bu sütün içerisindeki yağını ve enzimlerini çekiyorlar. Sütü düşürüyorlar. Maliyetini iki liraya dönüp bunu bizlere, tüketicilere on sekiz liraya, on altı liraya satıyorlar. Ya, ya bak bunlar şöyle bir şey diyor. Bakınız efendim, ben bu işin hem bir kurumun başındayım hem de benim işim tarım ve hayvancılık. Ben bu işle uğraşıyorum. Ben süt işiyle uğraşıyorum. Şimdi bizden dört liraya köylüden, dört buçuk liraya köylüden alınan sütün yağı çekiliyor. İçindeki enzimleri çekiliyor. Süt geliyor iki liraya. Dönüp de bunu on altı liraya, on sekiz liraya vatandaşa satıyorlar. Bakın öyle bir hale geldik ki yahu bir kısım insanlar diyor ki kardeşim Tayyip Erdoğan gitsin de bu memleketin başına Yunanistan gelsin. Ya biz ne hale geldik ya, ne oldu bu insanlara? Ya bizim üstümüzden bu kadar vurgun yapmak, ya etmeyin, eylemeyin, el insaf ya, günahtır ya. Ya sütü, efendim bakın bizim sütümüz üç yirmi beş lirayken, köylüye ödenen üç yirmi beş lirayken süt zamlanacak diye konuşuldu.
Kim yapıyor bu vurgunu?
Daha konuşulmak bitmeden, henüz zam yapılmadan hepinizin malumu süt markette on sekiz lira oldu. Ya bu kadar para kazanmak, bu kadar vurgun olur mu? Diyorlar ki mazota zam geldi, gübrelere zam geldi, girdilere zam geldi. Ya Allah aşkına bu bahsettiklerinden onların uzaktan yakından bir ilgisi yok. Onlar direkt köylüyü, çiftçiyi, yani bizleri ilgilendiriyor.
Ömer Bey.
Dinliyorum efendim.
Ha, buyurun. Şimdi e, tamam, siz bunları söylüyorsunuz. E, tüketici bu fiyatlar karşısında mağdur. Süt e, en temel besin maddelerinden biri, işte insanlar çocuklarına içirecekler. Peynir deseniz, yoğurt deseniz e, malum. E ne olacak böyle? Ne öngörüyorsunuz?
Devletimiz, ilgililerimiz, kurumlarımız bunlara radikal karar alarak bir dur demesi lazım. Özellikle taban fiyat, getirilmesi lazım. Raf satış garantisi getirilmesi lazım. Yoksa böyle bir serbest piyasayı biz kabul etmiyoruz. Bu serbest piyasa değil. Allah aşkına sizlere soruyorum. iki liranın ürünümüz bir buçuk lira maliyet bilir, üç buçuk liraya markete mal oluyor, on iki liraya tüketiciler alıyor bunu. dört liraya verdiğimiz sütün içerisindeki, yani istisna hariç iyiler var, onlar başımızın üstünde yeri var. Efendim ben canlı yayında, C N N Türk canlı yayında bu sütleri aldım, analiz ettim. Bütün seksen beş milyon bunu izledi. Ya bunlar bu memlekette kaos çıkartmak, vatandaşın alım gücünü zorlaştırmak, vatandaşı sokağa dökmenin peşinde. Bu başka bir şey değil ki. Ben üretici olarak bana zam yapmasın. Ben halimden memnunum, girdilerime de zam yapmasın. Ya bir lira bana zam yapıyor, beş lira girdilere zam yapıyorlar. Bunu da kabul ettik. Her şeye rağmen üretiyoruz. Peki Allah aşkına bu satışlar nedir?
Yani üretimde sorun yok diyorsunuz. Doğru anlıyorum değil mi Ömer Bey?
Efendim bunlar bizim üretmemizi istemediler. Bunlar biz üretmeyelim, memlekette gıda sıkıntısı olsun çok gayret ettiler. Bir her şeye rağmen, pandemiye rağmen, sele rağmen, kuraklığa rağmen ürettik, üretmeye devam ediyoruz. Cüzi karlarla biz üretim yapıyoruz. Ama biz zor şartlarda ülkemize az para kazanarak üretim yaparken bizim üstümüzden bu kadar vurgun vurmak Allah'a reva mı?
Peki. E, efendim var mı sorunuz Ömer Bey'e?
Var tabii de ama Melik hazırlandı. Sen yok, sen buyur bu sefer.
Buyurun buyurun. Ya Başak Hanım, ben şeyi sorma. Şimdi bugün e, fiyat, Fiyat İstikrar e, Komitesi toplantısı, az önce söylediğim gibi Hazine Maliye Bakanı Nurettin Nebati Başkanlığında ve bütün e, kurum temsilcileri de vardı. Bak, ilgili bakanlar. Şimdi burada e, başından beri tartışılan bir şey var. Şimdi tarladan rafa ya da üretim bandından rafa kadar olan o zincirin bütün halkalarını denetleyip e, anormal fiyat artışı ya da spekülatif hareketler varsa bunun gereğini yapmak. Hatta Ticaret Bakanlığı da bütün il Ticaret Bakanlığı e, il müdürlüklerine de talimat gönderdi. Denetimleri sıkılaştırın diye. İçeride de firmaların hareketlerini kontrol etmek için. Ama şimdi Ömer Bey çok çarpıcı bir örnek veriyor bize. Daha spesifik bir örnekle ve birebir hani bu işin muhatabı. Ben şunu anlamaya çalışıyorum. Şimdi dört lira sütü diyorsunuz.
on sekiz lira.
on sekiz on altı, hadi diyelim on altı. Tam dört katı. Şimdi bu halkanın neresinde sorun var? Yani mesela kim sizden topluyor ve markete rafa inene kadar kaç tane adım var orada? Bu iş nerede bir kara deliğe dönüşüyor?
Efendim burada marketler bir araya gelmişler. Birlikte konsorsiyum oluşturmuşlar. Bir vurgun yapıyorlar. Bu kadar açık, bu kadar net. Bakın üstadım, bu marketlere maalesef bugün devletin içerisindeki bir takım amir memurlar bile devlet sallandı, yıkıldı, seçime gidiyor diye bunlara kılavuzluk yaptılar, kılavuzluk. Markete denetim gitmeden önce marketlerde etiket fiyatları değişti. Denetim gittikten sonra tekrar eski haline geldi. Bu memlekette ortalıkta kaos olsun diye çalıştılar ve bunu en son dönemde gıdadan, bizim ürettiğimiz ürünler üzerinden yapmaya başladılar. Ya bakın sizin üstadım verdiğiniz örnek biraz daha iyi. Bakın on altı liraya satılmıyor. Aslında içerisinden aldığı besinleri de hesap edersen bunu yirmi liranın üstüne satıyor.
Ha yani besleyiciliği de içinden çekiliyor sütün diyor e, Ömer Bey. Onun e,
Efendim ben sizi, ben sizin canlı
Evet.
testlerini de yapmıştık can, biz e, yayınlarımızda C N N Türk olarak Ömer Bey'le birlikte.
yayınınızda.
Peki e, ne kadar var araya arkadaşlar? E, şimdi e, bu süt meselesini konuşmaya devam edeceğiz ama bu mesela bizim e, dikkatimizi çeken, çünkü e, dolar döviz kuru düştükçe yükselen kalemlerden biriydi süt ve süt ürünleri. Yine sorularımız olacak Ömer Bey ama bu etiket meselesine daha geniş de bakacağız. Kaldığımız yerden e, diğer notları da almaya devam edeceğiz. Sorularımız var. Ömer Bey'le birkaç dakika daha konuşuruz. Hem Melik Bey'in hem Hulki Bey'in soruları var. Ömer Bey beklerseniz memnun oluruz. Kısa bir ara. Efendim etiketteki rakamları konuşuyoruz. E, zamlar üst üste geldi ama kurdaki düşüşü gördük. Fakat o hızda etiketlerdeki düşüşü görmedik diyorduk. Süt ürünleri özellikle dikkatimizde çünkü süt ürünlerine ekstra zam gelmeye devam ediyor. Bunu konuşuyoruz. İstanbul Ziraat Odası Başkanı Sayın Ömer Demir de bizimle birlikte. E, Melik Bey size döneceğim ama Mete Bey benim bir sorum var dedi. Hızla bir soralım Mete Bey'in sorusunu Ömer Bey'e. Buyurun.
Ömer Bey, iyi geceler diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum üstadım.
Ee, Ömer Bey, şimdi hani süt ürünlerini bir şekilde hani bir mantık yürütmeye çalışıyorum. Yani yem fiyatları yükseldi, o yükseldi, bu yükseldi. Hani bir şeyleri anlay anlayışla anlıyorum. Bir soruyu soracağım. Yani şeker fabrikalarında büyümüş bir e, işçi çocuğu olarak kampanyanın ne olduğunu bilen bir adam olarak söylüyorum. Ee, yaklaşık kampanya sezonu bittiğinde şeker üretilir ve depolara kaldırılır. Ve bu da çoğunlukla işte e, kış gelmeden önce biter bu bütün süreç. Ben şunu anlamıyorum. Kampanyası bitmiş, fiyatlandırılması yapılmış bir ürün nasıl olur da e, bu kadar yükselebilir?
Hani sizinki günlük bir ürün olduğu için devamlı e, piyasadan etkilenebilirsiniz. Şeker gibi kampanya ürünü, kampanya sezonunda biten bir e, üretimin sonucu nasıl olur da bu kadar artabilir? Bana bir açıklayabilir misiniz? Yani sizde bir mantığı var mı bunun?
Üstadım, bunlar zaten böyle karışıklık olsun, böyle piyasa allak bullak olsun diye de yapıyorlar bunu. Bunların derdi bu. Bakın daha bugün arkadaşım bana marketten yan yana olan iki şekerin fiyatını art. beş kiloluk Türk şekerin piyasada ulusal markette sattırdığı fiyat otuz dört doksan. Şu anda resimler bende. Yan tarafında özel sektör diye satılan bir şeker kırk dokuz doksan. Bunların ne yapmaya çalıştığını, ne film çevirdiğini buradan çok rahat anlayabildiğiniz diye düşünüyorum. Bunlar bu memleketin ayarlarını, sistemini, düzenini bozmak için mücadele ediyorlar. Size soruyorum üstadım. otuz dört doksan beş kilo şeker, kırk dokuz doksan beş kilo şeker. Bu nedir ya? Ya bu nedir arkadaş? Yan yana aynı market. Bu nedir arkadaşlar? İnanın otuz dört doksan olan raf garantili satıyor. Bunun üstüne satamasın diyor. Türk şekerin malı. Öbürü de piyasayı boş bulmuş, meydanı boş bulmuş, böyle dilediği gibi hareket ediyor. Ya kim bana anlatacak bir kilo peynir yüz liraya dayanmış? Kim bana anlatacak? Ya benden aldığı iki liralık domates on iki lira olmuş. Hmm. Ya mazotunu da koyuyor ona. Benzinini de koyuyor. Bütün girdilerini de kârını da koyuyor. Maliyet bir buçuk lira kilo başına biniyor meyve sebzede. iki lira, üç buçuk lira ediyor. E bunu on iki liraya satan adamlar, ben bunların insan olduğuna da kani etmem ya. Bu böyle bir ticaret olur mu ya? Benim canım çıkıyor. Malı yok pahasına üretip her şeye rağmen piyasaya vermeye çalışıyorum. Sel yağıyor bana, afet yağıyor bana, fırtına oluyor bana. Açık alanda bir imalat yapıyorum. Ya buna rağmen kanaat ediyorum iki kuruşa. Ya benden aldığın malı bu kadar faiz fiyata bu insanlara satmaya hiç mi vicdanın sızlamıyor? Ya bu temel gıda maddesi ya. Bunu böyle insanlar alamaz.
Ee, Ömer Bey, burada bu, bunlar diyerek işaret ediyorsunuz ya, e, bunlar doğru mu anlıyoruz? Bu zincir market dediğiniz büyük zincir marketler mi? Bunlar mı?
Ya maalesef efendim yani bu işin içerisinde Bir araya gelmişler. Birlikte konsorsiyum oluşturmuşlar. Şimdi de bunu mevcut olan iktidarla bir mücadele ederken bizim üstümüzden yapıyorlar. Daha önce on beş Temmuz'u yaptılar, onu yaptılar, bunu yaptılar. Baktılar ki içeriden dışarıdan bu ülkeyi bölemedik, bölünmüyor. Birlik beraberlik var bu millette. Şimdi dediler gıdadan başlayalım, başlamışlar. Ya iyi, iyi arttı fiyatlar. Döviz de çıktı. Peki düştü kardeşim. Yem de düştü, gübre de düştü. Dolar da aşağıya düştü. Ya ne oldu size de? altmış liralık peyniri yüz lira yaptınız. Efendim malı, malı önceden almıştık. Ya zaten malı sen öldürmüş de almışsın. Zaten bedavaya almışsın onu. Bunlar bizim tarladan bahçeden de malı alamamaları lazım. Bu da yanlış.
Peki Melik Bey, sizin sorunuz vardı zannediyorum.
Ya şimdi e, e, çok sayıda izleyici e, fatura fiş atıyor, fiyatları atıyor ama iki tanesi çok ilginç. Bunlardan bir tanesi bu e, bir e, şeyin markanın küçük çikolatası. E, iki ayrı marketten aynı saatte fiyatını almış. Birinde iki yetmiş beş, diğerinde dört elli. Yani daha ucuz olması gereken yerde neredeyse onun iki katı. Yine bir marketçi arkadaşımız yazmış. Mesut Bey, bu doğrudan Ömer Bey'in alanına giriyor. Diyor ki ben marketçiyim diyor. E, dağıtım zincirinden markayı yazmış ama ben onu söylemeyeyim. Sütü bana on bir liraya veriyorlar diyor. Yani kaç liradan topladıklarını bilmiyorum ama bana on bir liradan veriyor diyor. Ve doğal olarak diyor burada sorun diyor daha çok büyük toptancılarda. Yani bunu toplayıp dağıtanlarda sorun var gibi diyor. Kendi marketinde de fiyatı söylüyor.
Yani burada sorun neredeyse, yani bu mekanizmanın bir şekilde çözülmesi gerekmiyor mu arada büyük bu, bu kadar fahiş rakamlar varsa?
İlginç bir şekilde üreti, üretici, yani bütün üretimi yapan dört liraya veriyor.
Evet.
Ee, dağıtıcı üstüne yedi lira koyuyor. Ee, market bir yedi lira da o koyuyor.
Evet, on bir diyor.
Yani toplamda on dört lira koyuyorlar. Yani düşünebiliyor musunuz? Ya üretici neden üretiyor ki? Üreti, üreticinin ürettiğinin ikişer katını başkaları alıyorlar. Yani bu, bu, bu böyle böyle bir işlem olmaması gerekiyor.
Evet. Hulki Bey, var mı sizin sormak istediğiniz ya da eklemek istediğiniz?
Var tabii.
Buyurun.
Şimdi Ömer Bey'e soracağım. Ziraat odalarının görevi nedir? Böyle yakınmak, durumdan yakınmak, ağlamak mıdır? Yoksa ziraat odalarının oda kurmanın amacı ne? Ee, yani buna engel olacak bir yaptırımınız yok mu sizin? Ha şunu da söyleyebilirsiniz. Ya biz zaten işte anlattık, dört liraya satıyoruz, yapacağımızı yapıyoruz. Bunlar bizim dışımızda mı diyorsunuz?
Evet, evet üstadım, biz köylünün, çiftçinin derdini, sıkıntısını anlatmaya çalışıyoruz. Görevimiz de bu. Devletle köylünün arasındaki konsensüm, kontağı, köprüyü sağlıyoruz. Yaptırım bir gücümüz, yaptırım imkanımız yok. Bakın ben size son on beş günü anlatayım. Arabama yazmışlar, o mesaj atmışlar. Sen kimin uşağısın demişler. Sen kime askerlik ediyorsun? Saymışlar, saymışlar, saymışlar. Ben buna rağmen bu insanların temsilciliğini yapıyorum. Bundan da onur duyuyorum. Her platformda sizler de sağ olun imkan verdiğiniz söz zarfında anlatıyorum. Ama bizim bir yaptırım gücümüz yok. Biz bu köprüyü en iyi şekilde dertlerimizi anlatıp, sıkıntılarımızı anlatıp ilgili amir, memur, devlet büyüklerine ifade etmeye çalışıyoruz.
Size
Siz de malum bilirsiniz bunu çok arkadaşımız ifade etmez.
o, o yazıları arabanıza niye yazdılar? Ömer Bey, o yazıları arabanıza yazıp sizi niye eleştiriyorlar?
Efendim, a, efendim diyor ki, efendim diyor ki size mi kalmış bu iş? Diyor ki siz kimin bilmem nesisiniz? Diyor ki siz o kişiye yalakalık yaparak ne alacaksınız? Biz bunları anlatırken bunları da bizlere söylüyorlar.
Yani uğraşma bu işlerle diyorlar.
Uğraşma bu işlerle mi diyorlar dedi
Ya daha önce çözüm olarak
Aynen, aynen, aynen efendim.
Sayın Cevizoğlu.
Daha farklıları var, daha ötesi var. Ama ben biliyorum ki Allah böyle samimi, dürüst mücadele edene her daim korur. Dünyada da korur, öbür dünyada da korur.
Peki. Buyurun.
Şimdi bir şey söyleyeyim. Ömer Bey de buradayken o zaman. Tamamladım Ömer Bey.
Tamamladı. Buyurun Hulki Bey.
Peki söyleyeyim. Şimdi Türkiye'de bir serbest piyasa falan deniyor ama serbest piyasa yok. Serbest piyasa saldım çayıra, Mevlam kayıra, herkes istediğini yapsın, herkes serbest demek değil. Oradaki serbestlik ekonominin müdahale etmediği, ekonominin kendi koşulları içinde fiyatların belirlendiğini anlatıyor.
ya orada diyor ki rekabet edip fiyat düşsün.
Serbest piyasa. Türkiye, ha, tabii.
Anlaşıp fiyatı yükseltin demiyor ki, serbest piyasa böyle bir şey değil ki.
Ha, şimdi tam da oraya gelecektim. Bunun adına oligopol deniyor. Oligopol, oligopol yapmışlar. Ne demek bu?
Ne yapmışlar?
Ee, ekonomideki ek,
Oligopolistik market, az sayıda aktörün hükmettiği market.
Hmm. Ha, buyurun Hulki Bey.
e, e, ekonomik oyuncular, yani iki, üç veya dört tane firma bir araya gelip ekonomiyi yönlendiriyor. Bunun adı oligopol. Aslında oligarşi de diyebiliriz buna. Buna ekonomik oligarşi diyebiliriz. Bunu yapan firmaların patronlarına da, bunların yapanlarına da e, ekonomik oligarklar diyebiliriz. Türkiye'de yeni çıkıyor. Bakın bu kavramı, bu kavramla hitap etmeyi ben öneriyorum. Şimdi Türkiye'nin vatandaşın sütüyle, ekmeğiyle, temel gıda maddeleriyle oynayanlar her bir mazeretleri vardı. on sekiz liraya çıktı, yirmi liraya çıktı, biz de zam yaptık.
Kardeşim siz dolarla işiniz olmasa bile zam yaptınız. Hadi millet o panik halinde bunu fark edemedi. Ama bunlar indi aşağıya. Niye indirmiyorsunuz? Şimdi ekonomi oligarklarının oluşmasına Türkiye'de izin vermemek gerekiyor. Bu hani Rusya'da vardı ya, oligarklar yönetiyor diye.
Evet.
Bir oligarşi kurulmuş. Serbest rekabet ve serbest piyasa ekonomisi oligarşinin kurulmasına değil, tam tersi rekabet içinde fiyatların düşmesini ve kalitenin olmasını sağlıyor. Serbestlik bu. Şimdi bunu yapmışlar. Bu oligarşik ekonomi nasıl oluyor? Sadece üretici de olmuyor. Mesela ne olabiliyor? Üreticiler, bir üretici firma, bir aracı firma, bir de satıcı, yani market en son noktada. Sadece bu oligarşik yapıyı, ekonomik yapıyı bizim gittiğimiz marketin sahibi yapmış olmayabiliyor. Bazen üç dört market kendi arasında anlaşarak yapabiliyor. Bazen bunlar hem üreticiyle hem aradaki aracıyla, nakledenle hem de kendisi, yani değişik bir yapılanma şeklinde üç dört firma, fazla değil. Bunlar piyasaya egemen oluyor. Bir e, yani ekonomi faşizmi de diyebiliriz buna. Buna nasıl izin veriyorsunuz? Geçen gün Bendevi Palandöken, e, Esnaf Sanatkarlar Odaları Başkanı ne dedi? Ya dedi, e, fahiş fiyat uygulayanlara bilmem kaç kat ceza da yazılmaya başlandı. Ama bazı firmalar bunu göze alıyor. Niye? Devletin yazdığı cezayı üç gün içinde kazanıyor.
Çıkarıyor.
Cezamı öderim, fahiş fiyata devam ederim diyor diye televizyonlarda adamcağız çıktı. Bütün televizyonlarda bunu şikayet etti, bağırdı. Şimdi o zaman ne oluyor? Biz buna seyirci mi olacağız? Hayır. Devlet devreye girecek. Şimdi devlet işte Atatürk'ün yaptığı gibi karma ekonomi gibi biraz sen yapmıyorsan ben halkımı ezdirmem deyip devlet girecek. E nasıl televizyonlarda işte suç işliyorsun, RTÜK ceza veriyor. Aynı maddeden bir daha yapıyorsun. Üçüncüsünde lisans iptaline kadar gidiyorsa gıda sektöründe de bunu yapacak devlet. Hangi kuruluşun görevi ise, onu şimdi ezbere söyleyemem, yanlış olur. Hangi devlet kuruluşun görevi ise bunu yapacak. Bir kere mi yaptın? Ha ben cezamı öderim, yaparım. Yapamazsın. İkincisinde, üçüncüsünde yakaladığım zaman gereken cezayı veririm demesi lazım. Çünkü siz milletin e, millete süt satacağım derken milletin kanını ememezsiniz. Böyle bir serbestiyet yok ekonomide. Hiçbir yerde yok. Yani bu ekonomi oligarşisi Türkiye'de o zaman, hani daha önce küreselini söylemiştik başka bir programda. Burada da tam tersi oluyor. Yerel kriminal bir ekonomi oluşuyor. Yerel kriminal bir ekonomi. Kriminallik varsa, yani bir suç varsa ekonomide, ekonominin kendi koşulları dışına çıkıyorsanız, bile bile taammüden suç işliyorsanız, kriminal hale geliyorsanız, o zaman da kriminalin cezası, suçun da cezası var. Ha cezasını e, takla attırarak, yandan beriden dolaşarak geçiyorsanız devlet buna göre yeni kanun çıkaracak, yeni düzenleme yapacak. Uğraşılır mı?
Böyle bir şey yapılabilir mi ya? Siz e, şeyler dükal, dükalıklar kurmuşsunuz. Vaktiyle Özal'ın dediği gibi dükalıklar, krallıklar kurmuşsunuz, imparatorluklar kurmuşsunuz. Biz belirleriz. Ekonomik koşullarına göre belirleyin. Ama keyfinize göre belirlemenize, bu keyfiyete izin vermemek gerekir. Devlet burada devletliğini gösterecek. Bakın üretici ağlıyor, dört liraya veriyoruz diyor. dört buçuk katı on sekiz liraya çıkıyor, dört buçuk katı. Üstelik diyor ki içi boşaltılmış, enerjisi boşaltılmış bir sütü satıyorlar. E onu da sayarsak yirmi lira dedi ama aslında yirmi beş liradır gerçek değeri o zaman onun. Ya sen bunu e, altı katına nasıl satarsın? Efendim dene, Ömer Bey ağır bir şey de söyledi.
Altı katı.
Devlet yetkilileri denetime geliyor. E, işte etiketi değiştiriyor, sonra düzeltiyor. Böyle bir şey olur mu canım? Yani bu çocuk oyuncağı mı? İki tane müfettiş gönderirsiniz. Bunu tespit eder işte. E, Melike'de geliyor faturalar burada.
Habire vallahi fiyat artıyorlar.
Biz de, biz de görüyoruz.
Ben neye şaşırıyorum biliyor musunuz? Hayretler içinde kaldım Hulki Bey. Yani aynı ürünü mesela vatandaşlara da helal olsun. Buradan gerçekten tebrik ediyorum onları. Harikalar. Yani bu tüketici bilinci işte. Aynı ürünü iki farklı markette çekmiş. Ondan sonra neredeyse biri diğerinin iki katı. Nasıl oluyor anlamadım. İkincisi mesela bir izleyicimiz çok harika bir tespitte bulunmuş. Diyor ki özellikle ben diyor kooperatif olan ürünleri takip ettim diyor.
Oralarda ucuz mu?
Değil işte kooperatif. Ünlü bir kooperatif şirketi üstelik de diyor fabrikaları benim bulunduğum ilde diyor fiyatları diğerlerinden daha yüksek. Şimdi ben de geçen gün
Nasıl oluyor bu?
Evet.
yaşadım. Yani bir zeytinyağı, zeytinyağı bir markaya baktım. <clears throat> Ondan sonra yetmiş altı lira. Diğer markaya baktım kooperatif hani daha güvenilir diye seksen iki lira. Bir litrelik zeytinyağı. Ya diyorum kooperatif daha ucuz olması gerekmiyor mu? Kaldı ki burada seyirciler de onu soruyor. Yani daha önce biz bu yüksek fiyatlara Ömer Bey şey dedik yani acaba kooperatifle çözüm bulunur mu diye. E bu, bunda da demek ki bu da çözüm değil. Kooperatiflerde de yüksek yazıyor işte. Yani
Kooperatifler de bu çeteleşmenin içine girmiş demek ki.
evet onu diyor işte.
Bak bu
Yani ürünler ben veremiyorum ismi de yani fiyatları söylüyor, ürünü söylüyor. Yani kooperatifler de bildiğimiz markalarla yarışıyor.
Peki. Ömer Bey buyurun. Sizi dinleyelim şimdi.
Efendim, efendim ben inan bu akşam biraz daha mutlu oldum, biraz daha ümit var oldum. Böyle konuşmacılar, bu işe gönül vermiş konuşmacılar oldu mu? E, inanıyorum ki biz bu işi başaracağız. Onlar her zaman üstüne düşenleri yapıyor ama hamdolsun biz de böyle sağduyulu, vatanını, milletini seven, sizler gibi değerli konuşmacılar oldu mu biz bunu inşallah hep birlikte aşacağız. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Peki yani e, Bu anlamda devletin üzerine düşen ya da denetlemeler bakımından, denetimler bakımından e, vurgulamak istediğiniz bir şey var mı Ömer Bey?
Evet efendim. Şu andan itibaren çalışıyorlar. Bakanlıklar biraz önce Melih Bey de ifade etti. Bakanlıklar toplandı. Muhtemelen bir alt kurul oluşturulacak. Daha radikal kararlar, daha net çözümler ve biraz önce de Ülkü Bey ifade etti. Net, acımasız kararlar. Yok öyle. Meydanı boş bulup bu kadar hareket edemezsiniz, edememeniz lazım. Bunlar bizim canımızı alıyorlar, bu tarafa da faiz fiyatta mal satıyorlar. Buna fırsat hep birlikte vermeyeceğiz. Vermememiz lazım.
Peki. Ee, var mı Ömer Bey'e sorumuz, yoksa kendisine veda edelim?
Yok, teşekkür.
Çok teşekkür ediyoruz Ömer Demir, yayınımıza katıldığınız için sağ olunuz.